Set.
Hi YouTube.
Adamlar ADC'si çok sıkıntı olur.
Merhabalar. Bilmiyorum ama
Hiç bilmiyorum ne seçeceğim ya.
ben de bilmiyorum.
Ahri.
Ha, göstermelik kayısı aldım ben de yani.
Eşi.
Alın yani.
Ben de Ahri aldım.
Hayır
Ama
Heimer.
yanında
şey yapmadım.
Heimer Ginger.
İyi bakalım. Haymaz.
Yani
yine benim yerime şey seçti. Birisi.
Neymiş? Mid diyelim. AP.
Hay, lan.
şöyle güzel. Bu böyle güzel bende.
Haymur şampiyondan saymıyor mu lan? Ben yanlış mı yazıyorum?
Heimer şampiyon mu?
E, e,
Birbiriyle birbiri aynı olduğunda sinerjisi olan Zilean var. Kai'Sa zaten her türlü. Heimer'ın taretleri birbirini destekliyor olması lazım. Syndra birbirinin topunu savaşta kullanabiliyor.
burada göstermedi Haym'ı. Oy,
I don't know.
bilmiyorum. Ha, özür dilerim sen böyle.
Ama sen bunu Blitz'i kullandığına dair şey yapıyorsan
Heh,
yayında ya da şeyde o da hile programı gibi görebiliyor bazen, haberin olsun. Yani yardımcı olsa da
ne?
Riot.
O Riot'ın sorunu benim değil.
Yani banlandığında da öyle şey yaparız.
<laughs>
Benim için sorun değil.
Bilmiyorduk ağam dersin.
Bana ne ya?
Öyle bir şey olmaz herhalde ya. Zannetmiyorum da bilmiyorum.
30 milyon insan kullanıyor.
Ya ben de sanmıyorum da uyarı gelebilir.
30 milyar insan kullanıyor. Bir benim mi anlayacak?
Aloy'nin kırbaçları birbiriyle gene şey yapıyor. Sinerjik davranabiliyor.
Adamlar full şey galiba AD.
Full AP, biz de full AP'yiz. Vayne'in
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. Bunları aldık. Şimdi ilk başta şunu aç. Biz şey yetenek yapmamız değil mi? Yetenek şey almamız lazım.
yetenek gidiyor. Evet.
Sen şey al dedin. Zoya'nın kum saatiyle başlayalım dedin. Bunu alalım. Aşağıya geliyorum.
Gerçek ateşle ilk dersimizi sahada yapacağız.
Harekete geçti.
Adamlar 4 pireymiş.
Bir şey olmaz. Biz de 3 bireyiz yani öyle düşün.
O da annen dedi.
Berber var da ben mi gitmedim? Hanimiş benim güzel ejderham? Buradaymış. Başarına not vereceğim ona göre. Planlarda daha büyük görünüyordu. Yaş mama mı, kuru mama mı? İşte en zor ikilem bu.
Hı hı.
Nasıl gidiyor Pisagor? Harika.
Harbiden stackleniyormuş şeylerimiz.
Nelerimiz?
Taretlerimiz birbiriyle stackleniyormuş.
Toplum ejderhaları tamamen yanlış anlıyor.
Ama bak taretlerini çok öne koyuyorsun. Benim taretlerden faydalanamayabilirsin.
Ha, okey okey.
Yani adamların dibimize girmesi gerekir.
Bu mesela Q Q gideceğiz.
Herkese kavurma!
Herkese kavurma. O adam buraya kolay kolay gireceğini düşünmüyorum.
Hı, ben de.
Planlarda daha büyük görünüyordu. Ejderholoji gerçekten büyüleyici bir bilim.
Bir tık güzel oldu. Öne. Bak şimdi.
Oy.
Ay keşke ben de alsaydım. Q'muzu değiştirelim. Bir tık daha ilerleyebiliriz.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Şöyle. Şunu şuraya alayım. Şunu şöyle şuraya alayım.
Heyecanlanma yeter.
Çalıya girmeye çalışıyorlar. İkimizin taretine yakalanıyor.
Uygulamalı eğitim vakti.
<laughs>
Ejderhalara terbiye vermek benim işim. Evet.
Yaklaş, yaklaş. Biraz daha yaklaş.
Ayıp ama.
Ah be!
Ona yeter. O korku ona yeter.
<laughs> Büyük tarete ne dersin bebeğim?
Daha değil ya biraz.
Şuraya bir tane, bir tane de şuraya.
Sen biraz küçülmüş müsün sanki?
Karakter düz vuruş atmıyor yani abinin kafasına 8 tane düştü.
Ejderhaların geleceğine inancım tam.
<laughs> Bu arada yalan değil yani bizim karakterler bir uçak mı?
Yok şey karşı taraf dedi.
İşte bizim karakter için diyor.
Hı.
Bu ulti basınca
Ulti basacaksın, diğer özelliklerinden birinde basacaksın abi.
okey.
E'ni mesela 3 tane top attırıyor. W'na daha yüksek şey atıyorsun, roket atıyorsun. Q'na basarsan daha büyük taret atıyorsun. Kocaman bir taret atıyorsun ortaya.
Okey.
Ceyhun bunu uzun zaman oynatabiliyor. <laughs> Sevdiğim karakter. Ha.
En arda arda 3 defa yere sekiyor. Şimdi attığın yerde patlıyor ya. Onun yerine 3 defa sekip ardına gidiyor.
Ha, anladım. Biliyorum az buçuk da.
Q'nun da işte büyük taret. W'da arda arda 3 defa mı ne ateşleme yapıyor.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Moşi.
Ya bura Çanakkale'ye döndü lan.
Bunları kes. Bunları kesip bunları öldürdükten sonra ejdere girmemiz yok.
Allah olabilir de bura Çanakkale'ye döndü lan. Öldüm lan.
<laughs>
Ne ara öldü, ben ulti attıydım.
Gel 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 gel. Taretleri şuraya atalım hemen. Ejder'e girelim.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Büyük taret koyacaktım. Ananı satayım, büyük taret koyamadım.
Manam bitiyor. Şundan iki tanesini alacağım, geri kalanı yiyeceğim.
Tamam. Teşekkür ederim. Ha bende bu da var, bu da var. Ben bunu nereye yemiyorum ki? Bunu da ye. O, bunu da bas, bunu da bas. Adamlar diyor ki bunlar nerede? <laughs> O sırada ejderi <laughs> kallak yuvasına çeviren biz.
<laughs> Ama şimdi taretimiz olmayacak.
Benim var. Ben taretlerimi çok bastım. Ben çok fazla Q yükü biriktirdim.
Bir base'e gidip geleceğim ben.
Ben buraya savunurum. Sen git. <laughs> Gel.
Alt kırılımı demek. Anlıyorum.
Ne ejder aldık biz şimdi?
Au, ah.
Bu ejderi almış.
Bilmiyorum. Ya
Bu yüzden Zhonya dedim. Ölümden seni son saniyede de kurtarabilirdi yani.
canım azdı da ulti attı. Ultisini harcadı ya. Yani tek şeyim o. Avantajım o oldu. Ultisini harcadığı için bir şey yapamam.
Bizimkiler yok.
Anlaşılan bize yeni bir eğitim programı gerekiyor.
Yani evet öyle bir avantaj oldu da.
Ejder kostümüm nasıl peki? Minnoş minnoş geziyorum.
Güzel. Güzel güzel.
Kemirme oyuncağını bir yerde bıraktım ama.
E yükümü arttırayım. Şurada şuna bakacağım. 9. seviyede. Ha. 4, 5, Q, 6, Q, 7. Ana geldi. Geldi.
Planlarda daha büyük görünüyordu. Kokusu. Yerine geç bakayım. Aferin kızıma.
Yavaş yavaş ileri gidiyoruz.
Adam yukarıda ikiye tek mi kaldı? Yok.
Yemlik halinde mecburen yemler olacaksın.
Şu taretimin canı çok azaldı.
Ejderha enzimleri.
Patlarsa yenisini atarım yani.
Hayret, nasıl ölmedim? İki tane ulti yedim.
<laughs> Ceyhun'dur iki tane.
<laughs> Çok iyi.
Bekle ve ateş tükür. Ejder de olsa
Şuraya dizilelim o zaman ya.
Aynen aynen. Böyle şu küçük darı boğaz alırsak.
Ya Zedlere oyun yok muhabbeti oldu şu anda ya.
Hanimiş benim güzel ejderham? Planlarda daha büyük görünüyordu.
Ya çok da dip dibe seninkilerle koymamaya çalışıyorum ki hani azalırsa 6 taretten ikisi değil bir tanesi gitsin.
Ejderhalar.
Hop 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 hop.
Heyecanlanma yeter.
Arkadakileri öne almamız lazım. Ben alamıyorum taretleri.
Ben aldım, üçü de burada şu anda.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman iyi.
Modern ejderolojinin tepe noktası.
Şunu şuraya bir atayım. Ben niye atamıyorum ya çok.
Aa, mal. Taretleri biraz daha sıklaştıracağım ortaya doğru ben.
Bizim karşımızdakiler değişti sanırım.
Başarına not vereceğim ona göre.
Ne olabilir?
Hedefin şu işte.
Şey dediler değil mi? Aşağısı geçemiyor. <laughs>
Sen biraz
<laughs>
O da çık bakacağım falan.
Zonyan yok değil mi şu an?
Zonya'm yok şimdi. Zonya aldım. Şunu alayım.
Bak az önce Zonya beni kurtardı. Üstüne de kill aldım.
Bir de ben aktif eşyaları tam kullanamıyorum da bazı.
Adamın üstünde ultisinin olduğunu görünce direkt bastım ya.
Okey, şimdi kaç level'ım? 12. 12 level'da W verdi. 1, 2, 3, 4, 5. 9 da zaten şeyi bitirmiş.
Hatta direkt şurada ulti şey base'ime atıyorum.
Bu artık bitecek. Tamam.
Ortalıkta.
Deneyeceğiz.
Tamam, double şey ejder alalım mı yine? Yani sen şeye git.
Alırız, bir base'e gideyim. 3900 şey var.
Okey, sorun değil. Şey sattım mı? Şu Dora'nın yüzüğünü.
Ben hiç almadım.
Okey, onu satayım o zaman.
Ya ben kötü bir örneğim ama hani <laughs> hiç almadım ben.
Oyun şey oyunu değil ki şu an. Ben şuraya bir kapanayım da kurulayım.
Aha adam durduk yere stun yedi.
Uygulamalı eğitim vakti. Hipotezime göre kesinlikle.
Geliyorum oraya. Aa, benim taretlerim tekrar kurulum süresi olacak.
Uslu uslu oyna.
<laughs> Hangi tarete vuracağını bilemiyor ya.
Ne?
Tamam, gidelim.
Yok.
Her Buna özenme Pisagor.
Şurada. Şuraya kurulmamız lazım hemen.
Yerine geç bakayım.
Aynen.
Aferin kızıma.
Durdurdum onu.
Ama taret yok bende.
Ben de geldi bir tane.
Ejderha kaç kemirgen oyuncağı yok
Hop. Hop. Canı az onun.
Öl artık ulan. Ben de kaldım.
Daha önce kesecekti de beni. Kesemedim basınca şeye.
Evet. Zonya. Ortadakini bir yenilemem lazım da.
Adam öldü lan.
<laughs> Adamın.
Aytı. Bir tane vurmadım. Tarıt vurdu. Item'a öldü. Yanarak.
Daha büyük görünüyordu.
Bir de şey var mesela taretlerin olduğu yere geliyor ya abi.
<clears throat> Hı hı.
Ha,
3 taretinin de alanına girdiğinde E'ni veya W'nu değdirirsen tüm taretlerin dönüp tüm yüküyle ona vuruyor. Stack yüküyle.
Güzel.
evet.
3 E'yi unutmayın. Etkisizleştirme, ehlileştirme ve ejder ateşi.
Yanında arkadaşım varsa onun taretleri de aynı şekilde bu arada.
Aynen. Biz mesela bir saattir <laughs> maşıyla adamları o yüzden çıldırtıyoruz.
Ha,
Kavrulmamaya çalış, değil mi?
mid yarmış bu arada.
Çok ilginç bir hipotez.
Bizim üstte de iki kule gitti ya. Çok oldu da. İlk defa öldük.
Çalıştıklarınızı
<laughs> Ben de ilk defa öldüm bu arada az önce.
Çünkü
Ben 3 kere öldüm ya.
planlarda daha büyük.
kere öldüm de şu an ilk.
Ödül mamalarını nereye?
Emre abinin iç sesi şaşırmadık.
Hayda.
Üç kere mi öldüm sen? Yo, şaşırdım. Daha fazla ölmen lazımdı.
<laughs>
<laughs> Senden çok ölen var lan. <clears throat> Payını biliyorsun sen ama.
Hı hı. Oo, oha, aşağıda bana grup yaptılar. Oo, 5 kişinin 3'ü bendeydi az önce.
Ama ben oradan gene kill aldım çıktım yani.
Olur öyle.
Abi sen de asist. <laughs> Acaba ben bunun yerine şunu mu alsam daha da iğrençleşeyim. En iğrenç ben olsam.
Anlaşılan bize yeni bir eğitim programı gerekiyor.
Bir rakip katledildi.
Pisagor, ne yapıyorsun orada bakayım?
Bizim adam şey mi aldı?
Ben aldım.
Saçımı sakın tütsüleme. Tütsüleme dedim.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Geldim.
Hoş geldin.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Oh fuck you.
Sürüngen bir pofuduk canavar mı? Çözmeliyim.
Adam burada kaçıyor. Mayday.
İstediği yere kaçabilir abi.
Kaçtı. Al canı al, kovalıyorum ben bunu, dönemiyor adam.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Nice.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
O da öldü.
Yaş mama mı, kuru mama mı? İşte en zor ikilem bu. Bir şey görürsen ver alevi.
Oradan ikisini öldürdük orada Ceyhun. Farkında mısın bilmiyorum.
Fark ettim ama
Ya 2 ve 2'den 4 ve 2'den daha doğrusu 2 kişiyi aldık. Bence gayet yeterli bir skor yani.
kesinlikle.
Drake de geldi. Direkt şuraya kaçsın aslında ya. Hani
Seriye bağladı.
Planlarda daha büyük görünüyordu. Pekala arkadaşlar. Şimdi sahaya inip
<laughs> adam bunu koyup şey yapmaz. <laughs> Ay, çok iğrenç.
Katledildi.
Bak bizim sayımız arttıkça karşıdan bizi almak için gelenlerin sayısının daha da artması gerekiyor. Ama ne kadar artarsa artsın bizim tek atmamız yetiyor.
Bizim en büyük şeyimiz kocaman taret koyabilmemiz.
Evet.
Adamlar şey diyor. Bunlar kesin barona gitti. Boş verin gitmeyelim. Şuna baksana.
Şu an barona gelirlerse zaten geçmiş olsun hani. Baksana.
Base atıyorum ya.
Merhabalar. Tarih zamanı.
Şu taretlerin ortasında gelip de bana vurmaya çalışırsa.
Oha harbiden.
Bir de geliyorum. Ulan herif var ya azmederek sıça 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 şey yaptı ya. Küçücük minyon.
Ha,
Azmeden derviş muradına ermiş dedi. Nereye gitti lan o? Bir tane daha var. Nereye gitti o?
bir tanesi burada işte.
Toplum ejderhaları tamamen yanlış anlıyor.
Kaçtı da nereye kaçtı görmedim. Toplum ejderhaları tamamen yanlış anlıyor.
Benim güzel ejderham buradaymış.
<laughs> Adamları kışkırtıyor ya. Ah alana girmiş.
Ejderoloji gerçekten büyüleyici bir bilim.
<laughs> Emre abi ne yapayım?
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Gelsin de.
Yana yana yok ettim adamları ya. Hem yukarıdan kule açıldı, hem inhibitör yolu açık. Gidin alın isterseniz o inhiyi de yukarıdan.
Alacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne diyor? Beyler bir yere 15 taret koyalım. Olur.
Bir rakip katledildi.
Base'lerine kuralım.
Kulen yerle bir oldu.
Mid tarafına gelen yere koyalım.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Şuna baksanıza bir. Minyonlar açtı bunu.
Cici.
Cici.
<laughs> Kolaydınız o yüzden verdik diyor bir de ya. Allah aşkına.
Aman boşver.
Aa.
Ben az önceki oyun kime honor verdim hatırlamıyorum. Bugün işte bu sefer kime verdiğimi hatırlıyorum. Honor'dan devam.
Hatırlamıyorum ya.
Ben de.
Kendinize iyi bakın.
Sana vermiştim de.
Bye bye.
Bu bay.